Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Değil.
Merkez Bankası faizi %50'de sabit tuttu.
Evet.
Beklenen oldu diyelim.
Tamam.
Buradan girelim.
Evet. Yani dolar tarafında beklenti aşağı yönlü tahmin ediliyor. Yani 36.80-37 civarına kadar geri çekildi. Ama benim kişisel öngörüm o yönde değil. Ben biraz daha yüksek bir rakam beklemeye devam ediyorum teknik anlamda. Tabii dolar kuru çok agresif yükselmeyecekse ki yine de yüksek bir tablo bekleniyor. 36-37 lira seviyesinde bir tablo bekleniyor yıl sonunda. Yine de dolar kurunun yukarı yönlü hareketleri enflasyon tarafındaki mücadeleyi biraz daha zorlaştırır. Ama döviz kurları genel itibariyle dışsal etkenlerden dolayı yine yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilir. Ben genelde takvim olarak 5 Kasım tarihini önemsiyorum. Amerika'daki seçimleri önemsiyorum. Çünkü 5 Kasım'dan sonra Amerika'daki yeni lider Türkiye'den ne isteyecek? Türkiye ile ilişkileri nasıl olacak? Nasıl mesajlar verecek kısmı da biraz daha önemli olacak.
Evet.
Bu da döviz kurlarında belirleyici olacak bir faktör olacağını söyleyebilirim.
Şimdi haziran ayında aylık enflasyon ana eğilimi belirgin bir zayıflama kaydetmiştir diyor bu açıklamada. Öncü göstergeler Temmuz ayında aylık enflasyonun para politikasının görece etki alanının dışında kalan, yönetilen, yönlendirilen fiyat noktasında işaret etmektedir artacağına. Jeopolitik riskler, gıda fiyatları, enflasyonist baskıları canlı tutmaktadır. Kurul enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarını öngörülerle uyumunu yakından takip etmektedir deniyor. Ve bunun en sonunda da para politikası kurulu toplantı özetini de 5 iş günü içerisinde tamamlayacak ve artık sabit tutulduğu anlarda zaten herkesin tabir ettiği malumun ilanı da diyebiliriz Sefer Hocam, değil mi? Neler söylersin?
Evet, tabii burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var Mehmet Bey. Biz zaten hani faiz kararının bu şekilde olacağını bütün piyasa tahmin ediyordu ama Merkez Bankası'nın vereceği mesajlar ne? Bundan sonraki sürecin nasıl işleyeceğiyle ilgili süreç nasıl devam edecek? Buna nasıl karar vereceğini bekliyorduk. Siz de söylediniz biraz önce, karar metninin tamamını görmek lazım ama gördüğümüz kadarıyla Merkez Bankası şuna bakıyor. Dikkat ederseniz o karar metninde aylık enflasyondaki iyileşmeden bahsediyor.
Evet. Hı hı.
Yani Merkez Bankası dikkat ederseniz aylık verilerin iyileşmesini bekliyor gördüğümüz kadarıyla.
Yani şöyle deniyor, aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir deniyor.
Burada çok
Gene aynı açıklama.
evet, gayet güzel beklediğimiz mesajlar bunlar. Orada şunu söyleyelim, sadece Temmuz ayında açıklanacak, yani Ağustos'un 3'ünde açıklanacak enflasyon rakamlarıyla ilgili bir miktar yukarı seviyede olabileceğini belirtiyor dikkat ederseniz. Bu da şunu diyor. Aslında Merkez Bankası nispi olarak gördüğümüz kadarıyla bu mesajdan şunu da algılamak lazım. Yani faiz indirimi belli ölçüde düşünüyor Ancak Temmuz rakamlarının da enflasyon rakamlarının da yüksek geleceğini söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu da önümde bir engel diyor anladığımız kadarıyla. Yani Temmuz ayında beklenen biliyorsunuz 2.77 civarında aylık bazda bir 2.77 ama yıllık bazda tabii ki iyileşme devam edecek Temmuz ayında da. Ancak aylık bazda işte 1.56'lar civarı bir beklenti vardı. 2.77'ye çıkmış durumda şu an itibariyle. O yüzden Merkez Bankası şunu söylüyor gördüğümüz kadarıyla. Aylık olarak kalıcı olarak enflasyon iyileşirse ben o zaman faiz indirimlerine başlarım diyor.
Evet.
Şu andaki görüntüde de aylık olarak kalıcı iyileşmediğini, her ne kadar Haziran'da da bir iyileşme gerçekleşse de Temmuz'da tekrardan beklentinin biraz üzerinde çıkabileceğini ama Ağustos'ta tekrardan inişe geçeceğini söylüyor.
Şimdi hı hı.
Yani kalıcı olarak biz enflasyondaki düşüşü görelim, ondan sonra faiz indirimlerine karar vereceğiz şeklinde beyan ediyor dikkat ederseniz.
Hı hı.